Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim demiştir. Allah rahmetini 100 parçaya ayırmıştır. 99 parçasını kendi katında alıkoymuş, birini yeryüzüne indirmiştir. İşte varlıklar bu bir parça rahmet sebebiyle birbirlerine acırlar. Hatta hayvanlar yavrusunun üzerine basacağı endişesiyle ayağını çekip kaldırır. Bir başka rivayette şöyle buyurulmuştur. Allah Teala'nın 100 rahmeti vardır. Bunlardan birini insanlar, cinler, hayvanlar ve böcekler arasına indirmiştir. Onlar bu sebeple birbirlerini sever ve birbirlerine acırlar. Yabani hayvan yavrusuna bu sebeple şefkat gösterir. Allah o 99 rahmeti kıyamet günü kullarına merhamet etmek için yanında alıkoymuştur. Müslim'in Selman-ı Farisi'den naklettiği bir başka hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiç şüphesiz Allah Teala'nın 100 rahmeti vardır. Bu rahmetten bir tanesi sebebiyle varlıklar birbirlerine merhamet ederler. 99'u ise kıyamet gününe alıkonmuştur. Yine Müslim'deki bir başka rivayette Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Allah gökleri ve yeri yarattığı gün 100 rahmet halk etmiştir. Her bir rahmet göklerle yer arasını dolduracak enginliğe sahiptir. Bunlardan sadece bir rahmeti yeryüzüne indirmiştir. İşte anne yavrusuna bu sayede şefkat gösterir. Yabani hayvanlar ve kuşlar bunun sonucu olarak birbirlerine merhamet ederler. Allah Teala kıyamette bu biri 99'a katarak rahmetini 100'e tamamlayacaktır. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Allah'ın rahmeti sınırsızdır. 2. Bizlere o sınırsız rahmetten çok küçük bir parçası verilmiştir. Dünya hayatında görülen şefkat ve merhametin kaynağı işte bu %1'lik rahmettir. 3. Allah Teala kıyamette kullarına sınırsız rahmetiyle muamele edecektir. 4. Merhameti böylesine bol Mevlamızın rahmet ve bağışını kazanabilmek için hep ümid içinde yaşamak gerekmektedir.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerden ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin.